Arkadaşlar, burası Sivas Kangal AKGEDİK İSTASYONU. Benim köyüm ise şu tepenin arkasında Kuluncak Başerent köyü. 13 yaşında iken Şubat ayında karlı bir kış gününde bu istasyona geldim. Hekimhan'a gitmek için burada yaklaşık 10 saat tren bekledim arkadaşlar. Kara tren gelmez mola, düdüğünü çalmaz mola türküsü bana burayı anımsatır. Yokluğun, yoksulluğun, çaresizliğin her türlüsünü burada yaşadım arkadaşlar. Dünya ile bağlantımız bu istasyondan sağlanırdı. Cumhuriyetimizin değerleri olan köy okullarını nasıl harabeye dönüştürmüşlerse bu istasyonları da böyle harabeye dönüştürmüşler arkadaşlar. Yazıklar olsun diyorum, başka bir şey demiyorum.
Aldım çantamı elime, düştüm.
Hoşça kalınız, dostça kalınız. Gülen yüzünüz solmasın.